Yola bakan, yola bakan, yola bakan. En başından tır serüveni ben yola bakan.
Dostlar uçağa bindik. Şimdi İtalya Marco Polo Havaalanı'ndayız. Şimdi Ersun abi yanımda. Ersun abiyle de dün tamir esnasında bir iki ben o görmeden video çekmiştim zaten.
Hmm.
Arabalar bozulduğunda daha doğrusu. Şimdi dünkü olayı biliyorsunuz. Ersun abi benim araç bozuk olduğu için dedim ki takip edeyim.
Çivi çiviyi söker diye iki arızalı araba birbirini kurtardı.
Aynen.
He?
Sonra bir baktım benim arızalı araba onunkine hava basıyor. <laughs> Dorsesini götürüyor.
<laughs>
Körler topallar orada kurtardık işi Allah'tan.
Aynen.
Ama akşam buldu 11-11.30 gibi şeydeydik.
Milano Otel'de.
Yukarıdaydık. Aynen. Yok sabah 11.30 gibi çıktık şeyden.
He, şey diyorsun.
Bilet ticket yerinden.
Gelişti. Evet.
Akşam girebildik anca. Sonra orada bir koptuk ayrıldık. Otelde tekrar denk geldik falan. Şimdi bugün işte bir free shop'a uğradık. Ersun abiyle orada bir şeyler aldık falan. Geldik artık uçağa. Şimdi nasıl gidecek? İstanbul'a ineceğiz. İstanbul'a aktarmalı gideceğiz. Yaklaşık herhalde şu dakikadan sonra bir 7-8 saat sonra falan evde oluruz herhalde.
5.30'da ineriz havalimanına. İzmir Havalimanı'na.
Türkiye, ha, İzmir'e.
Ha. İşte aktarmalı ya.
5.30 eve git falan. Aynen.
Aktarmalı ya. Belli de olmuyor. Bazen erken kalkıyor, bazen geç kalkıyor.
Biraz Ersun abiyi tanıtayım size. Biz bolca sohbet ettik ama burada da birkaç soru sorayım. Ersun abi kaç senedir yapıyorsun bu işi? Tır şoförlüğünü.
Valla oğlan 26 yaşında işte 26 tabii o da tırcı.
O da tırcı.
26-27 senedir ben de yapıyorum. Tırcılığı yapıyorum ama kamyon ehliyetsiz sürüşlerimi sorarsan 30 sene vardır.
Bunları da sayarsan 30 sene.
Eskiden şeylerde mesela İzmir Aliağa'da falan 14-15 yaşındaki çocuklar ehliyetsiz sürerdi. Aliağa'da rafineri aralarında o zamanlar ehliyetsiz sürülürdü. Benden çok çok böyle çocuk yaşta başlayanlar var. Benim başlama yaşım 18 öyle diyeyim.
18'den beri.
Yaş şu an 50.
50 maşallah. Zaten göstermiyor.
Tabii relaxing.
Ama çok ülkede gezdin değil mi? Nerelere gittin?
Türk Cumhuriyetleri ondan sonra efendime söyleyeyim Türk Cumhuriyetleri derken Kazak, Özbek, Türkmen, efendime söyleyeyim Azerbaycan. Ondan sonra bu taraf Rusya, Belarus, Polonya. Aşağı tarafa geçersek Katar, oralara kadar.
Rusya'da uzun çalıştın herhalde değil mi?
Rusya'da uzun çalıştım. Arap ülkelerinde kısa çalıştım. Zaten Saddam zamanında Saddam devrilmişti işte o zamanlar. Biz de o zaman Amerika'nın yükünü taşıyorduk. O zamanlar Amerikan yüküne gittiğimde ilk ehliyetsiz gitmiştim 19 yaşında.
Ehliyetsiz ülke aşırı.
Pasaportsuz, başkasının ehliyeti ve pasaportuyla tabii.
Bir de sıkıntılı bölgeye gittin.
O zamanlar tabii sıkıntılı. Orada hikayeler çok uzun sürer de. Yani orada bir Şarapnel yedik yani. Dorse morse bayağı bir hasar gördü.
İsabet etti yani.
Etti. Tam üstüne etmedi. Şarapnele geldi. Biraz böyle bir 20-30 metre ileriye geldi. Konvoy halinde giderdik zaten. Konvoy halinde dönerdik. Allah'tan dönüşte oldu. Boştu araba.
Hı.
Dorseyi söküp atabilirdim aslında. Ama baktım ki ne yol kısa kaldı. Bir de Allah ne verdiyse bastık. Öyle sürükleye sürükleye getirdik dorseyi. Öyle bir maceramız oldu.
Yine de ulaştırdım diyor.
Olur işte, ya işte. Allah işte yani.
Tecrübe. O zaman bir de yaşın verdiği cesaret de var herhalde.
Tecrübe. Yok o zaman tecrübe değil ki ya. Salaklık, aptallık hepimiz.
Yok, tecrübe olmuş yani de ama şöyle o zaman yaşın verdiği cesaretle herhalde.
Tecrübe oldu. Tabii tabii. Bir de benim İsmet vardı arkadaşım. Onunla beraber biz gittik o yola.
Hı hı.
Ondan sonra tabii arkamıza bakmadan oradaki tecrübeli ustalar böyle bir durumda bas dedi. Yani de hiç arkana bakma dahi. Öyle bir tecrübe yaşadık.
Hı.
Sonra akabinde Rusya'ya gittiğimde Putin'in uçağı düşürülmüştü ya Suriye topraklarında.
Evet.
Bir 13-14 gün o zaman Novorossiysk limanında bizi esir aldılar. Esir derken yani geminin içerisinde esir aldılar. Bizi bir 12-13 gün alıkoydu Putin. Ondan sonra o Putin'in uçağını Tayyip Erdoğan geri verince bizi salıverdiler.
Ha, senin dün değil önceki gün de bir şey anlatmıştın.
<laughs> Yani
O da iki kere kalmışsın o zaman sen esir gibi. Bir de sınırda kalmışsın.
tabii bir de Kazak'ta kaldım. Bir de Kazakistan'da kaldım. İhlal'de bir iki gün nezarette kaldım. Ondan sonra bir de Türkmenistan, Irak arasındaki tampon bölgede kaldım. İki devletin birbirleriyle anlaşmazlıkları oldu. İşte orada bayağı bir mağdur kaldım. 7 gün şey oldu. O çölün tam tampon bölgesi. Bu taraf askerine bizi sokuyor, ne öbür taraf askeri sokuyor. Yani 30 litre suya 30 dolar para verdim.
Değil mi? O da şeydi galiba değil mi?
Tabii sulamacı, tankerle getiren, ağaç sulayan getirdi.
Ağaç sulayan suydu. Temiz su da değil yani.
Tabii tabii. Ondan sonra işte oradaki duşumuzu, muşumuzu oradan akan bir Ebu Derya Nehri var. Oradan karşıladık. Biraz ilerisindeydi tampon bölgesinin. Yürüye yürüye gidip suyu alıp gelirdim. Güzel maceralarımız oldu.
Sıkıntılı zamanlar olmuş ya.
Sıkıntı ama çok güzel zamanlarımız da oldu.
Rusya'da da bir soğukla ilgili olmuş herhalde.
Tabii Rusya'da kulaklarım, burnum dondu. Bak kulaklarımın kıkırdakları falan hep böyle çıktı.
Hı hı.
Ondan sonra etliydi benim kulaklar. Burnum düştü. Parmaklarım dondu.
Kulaklar kesiliyordu az kalsın kulaklar yani.
Hastanelik olduk. Tabii yani Allah'tan oradaki halk bilinçli olduğu için mesela biz olsaydık hemen biz kendimizi sıcağa atardık icabında.
Evet. Öyle değil miymiş?
O zaman ne olurdu? Daha kötü olurdu. Ha.
Ha.
Oradaki mesela sağ olsun oradaki Ruslar, tırcılar falan müdahale etti. Allah'tan kurtardılar yani.
Öyle kurtardı. Yoksa kesilmiş.
Yoksa burun burun kalmazdı tabii. Burun kulak kalmazdı yani. Allah'a şükür.
Artık kangrene çevirdi yani değil mi? Donunca.
Kesin. Yani fazla kalmışım yani.
Sen orada dışarıda mı fazla kaldın?
Ya arabanın mazotu dondu. Mazutta su varmış meğerse.
Hı hı.
O da dibe gelince, mazot donunca bu sefer de Şey yaptık. Ben kendim uğraşayım derken tabii acemilik işte insan tecrübe sahibi olmayınca nereden bileceksin ki dışarıda 5-6 dakikadan fazla durduğun zaman burnun, kulağın, dilin donacak. Eksi 40 derece bir şey var yani. Ondan sonra o mazota ellerimi soktum. Mazot geldi elime. Mazot beni yaktı yani. Resmen o mazot o soğukta beni yaktı.
Hmm.
İşte oradan bir baştan ellerimden darbe aldım. Ondan sonra o mazotu efendime söyleyeyim elimden sıyırım yerim derken işte kulaklarım üşümeye başlayınca şöyle böyle deyince falan filan demek ki ne onun da neminin etkisiyle havanın da soğuk olması bizi orada hastanelik etti.
Hmm.
Tabii o arada iki tane Rus şoför benim kıvrıldığımı görünce böyle batmaya başladı artık bu sefer ellerim, kulaklarım.
Hmm. Morardı mı? Böyle belli ediyor muydu görünüşte?
Yok, yok daha bir şey yok.
Ha.
Ama batıyor yani içeriden böyle batıyor. Ondan sonra onlar geldi hemen müdahale ettiler. O ara işe beni kendi arabasına aldı. Biraz camları açtı. Biraz beni serin yerde muhafaza etti.
Hmm.
Biraz çok sıcağa koymadı. Ondan sonra derken doğru hastaneye. Hastaneye gittik.
Yani ısıyı birden değiştirsen
Isıyı birden değiştirsen gitti yani şey olursun yani.
gitti.
Hani çivi çiviyi söker ya mesela soğuğu soğukla yenersin.
Hmm.
Bu işler öyle yani. Mesela bir insan üşüdüğü zaman, donduğu zaman kar daha şeydir, sıcaktır.
Evet.
Mesela normal bir ortama alırsın, çok sıcak bir ortama, onu karla falan beslersin.
Ne kadar yattın hastanede?
Orada 3 gün yattım. Ondan sonra çok öyle şiddetli geçirmedim. Parmaklarımda patlaklıklar oldu böyle beyaz beyaz.
Hmm.
Ondan sonra geçti ya. Bir de orada bir domuz eti yemiş olduk.
Ha.
Müslüman olmamıza rağmen. Hemşire orada Müslüman olduğumuzu bilmiyormuş ya da okumamış ayak ucumuzdaki kağıttan dolayı. Onu da yedik ama tabii ki o da kazayla gitti.
Kazayla gitti diyorsun.
Az ne günahlar çekiyoruz.
Değil mi? <laughs> Zaten öncesinde ödemişim bedelini.
<laughs> Yani.
Doğru.
Ha, kötü bir niyet yok yani.
Yok. Senin bu şimdi vize dönüşü mü?
Araya dönüş.
Araya dönüyor. Ne zaman düşünüyorsun?
He, Noel'e
Ne kadar kalmayı?
işte Türkiye'de 10 gün 12 gün kalacağız.
Türkiye'de.
Allah nasip ederse tekrar geri döneceğiz.
Tekrar buradayız o zaman. Zaten birlikte güzel, senin hikayeler de güzel.
Tabii tabii tabii. Evet.
Ayrı videolar da alırız yani.
Ne askerlik hikayesi ne şoförlük hikayesi bitmez.
Değil mi? Doğru diyorsun. Benim şoförlük hikayeleri daha yeni ama. <laughs> Bir sene, 1,5 sene.
Olsun tecrübe. Herkes yavaş yavaş bu tecrübeyi ediniyorsun.
Evet.
Bak sen de gittin mesela yolda kaldın, bir şeyler yaptın, hortum değiştirdin, şudur budur falan filan derken gene senin gidişatın başarılı.
Aynen.
Yani Çoğu kişi onun elinin altına bile girmez yani.
Her turda yeni bir şey ekliyoruz. Tabii eskiden daha zormuş bu işler de. Şimdi
Ya aslında bakarsan eskiden daha zordu da ama işin tadı vardı. Oluru vardı yani. Bir de eskiden mesela şoförün yapabileceği bazı şeyler vardı. Ama genelde usta fazlaydı piyasada. Ustalık fazlaydı. Efendime söyleyeyim, yaptırıyordun arabanı her türlü yani. Çölün ortasında bile ben Kazak'ta kaldım. Ustasını bulup getiriyorduk, yaptırıyorduk. Ama burada öyle bir, Avrupa'da böyle bir imkan neredeyse bırak bir Fransız arabasının, bir Mercedes arabasının parçasını bile sipariş etmen 3-4 gün.
usta bulamıyorsun. Evet.
Yani sanki kıtlığın içindeyiz ha.
Burada saatli bir ufak onarım yok.
Yok yok, öyle bir şey yok.
Geçen sefer benim kablo arızam vardı. OBG kablosu. Kablo değişecek 4 gün dedim.
Evet. Ha şimdi mesela Iveco araba mesela. Onun parçasını sen nereden sipariş edeceksin? Burada en az bir hafta yatman icap eder.
Tabii. Her şey parça bekliyorsun.
Her şey parça bekliyor.
Türkiye'deki gibi değil. Türkiye'de her şey stoklu.
Aynen. Ya Mercedes burada üretiliyor.
Gidenler belli.
Mercedes'in bile parçasını beklersin yani. En az bir 3-4 gün beklersin.
Evet. Türkiye'de beklemiyorsun genelde.
Yok.
Basit parçalarsa.
Türkiye'de sanayi ortamı çok olduğu için, parçacı çok olduğu için sistem daha kolay orada.
Evet.
Ama burada direkt fabrikadan sipariş ettiğin için ne oluyor? Birinci elden alıyorsun. Ama tabii ki gene parçayı çok pahalı almış oluyorsun. Çünkü zaten burada araba parçasından para kazanıyor fabrikalar.
Evet. Doğru. Şimdi Yola Bakan YouTube kanalını yeni şoförler de izliyor. Başlamayı düşünenler de izliyor.
Evet.
Bu tarz mağduriyetleri de ben özellikle göstermek istiyorum. Hani dışarıdan gözüktüğü gibi olmuyor hiçbir şey.
Hı.
Keyifli yanlarını da çekiyorum ama böyle işte daha tecrübeli abilerimizden yaşadıkları zorlukları da alıyoruz. Arkadaşlar bunları ben çok izledim başlamadan önce.
Evet.
Bunları göze alarak başladım yani, öyle söyleyeyim. Siz de öyle başlayın. Hani bir tane videomda bahsediyordum. Eliniz biraz da olsa tornavida tutsun. Kendinizi vitaminsiz bırakmayacak kadar yemek yapma yeteneğiniz olsun. Bir de acil durumlarda soğukkanlı insan olmanız lazım.
Tabii.
Özellikle yoldayken bununla ilgili zaten hep konuşuyoruz yani, böyle işte araç kaydığında, işte ne bileyim kızaklama yaptığında.
Ya bu işte her şeyden önce kendine bakacaksın.
Evet.
Kimse kimseye madalyon takmıyor. Sen ne kadar sağlıklı olursan bu işte o kadar ömrün uzun olur. Bu bir. İkincisi relax olacaksın. Hani bizim eskiler der ki ne, uyuz olacaksın, uyuz. Yani ağır olacaksın.
Evet.
Hemen böyle her şeye atılmayacaksın.
Gamsız böyle biraz.
Gamsız olacaksın biraz, ağır olacaksın. Direksiyonu sallarken bile ağır olacaksın. Yani böyle öbürü virajı 90'dan dönüyor da ben niye 110'dan dönüyorum demeyeceksin.
Fevri hareketler yap.
Sen kendine göre gideceksin, yüküne göre gideceksin. Yükün havaledir. Yükün taban yüküdür veyahut da efendime söyleyeyim ağırdır, tonajdır, önlüdür, arkalıdır, ona göre gideceksin.
Çok doğru.
Kimseye ayak uydurmayacaksın. Kendi bildiğin gibi gideceksin. Uykuna dikkat edeceksin.
Uyku saatlerine çok dikkat edeceksin.
Kafa sağlığını koruman lazım.
Aynen. Çok rahat olman gerekiyor. Relax olman gerekiyor. Her şey olacağına varıyor ama tedbiri alacaksın kendin.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani arabanın en önemli, şoförün en önemli kurallarından bir tanesi frenlerine çok dikkat edeceksin. Motorun arızalanabilir, öbür olabilir, her şey olabilir. Frenle Weboston. Soğuk ülkelere gidiyorsan Webasto'na dikkat edeceksin.
Evet.
Frene dikkat edeceksin.
Bu hafta titredim işte ben Webasto'dan.
Heh, işte bak.
Bir gün kaldım. Etraf kar.
Şoförün öğrenmesi gereken araba üzerindeki en önemli parçalar şudur. Mesela mazot hava yapar. Hava yapma almayı öğreneceksin.
Ya onu ben hala bilmiyorum.
Ha, bak havanın tabii
Denk gelmediği için öğrenmedim.
arabanın hava alma şeyini öğreneceksin.
Hı hı.
Bir. İkincisi iyi kötü Webasto tamirini yapmayı bileceksin.
İşte şu an ben de not alıyorum şu an.
Özellikle Balkanlara çalışıyorsan. He, tabii özellikle mesela efendim söyleyeyim Rus taraflarını ne bileyim Balkanlara çalışırsan onları bilmekte fayda var.
İkisi de eksik bende.
Parçalarının yanında taşımakta da fayda var.
Evet. Kolay bozulabilen parçaları değil mi?
Kolay bozulabilen parçalar bunlar. Onun için her şeyden önce dediğim gibi rahat olacaksın.
Yani şöyle arkadaşlar aslında şimdi araç bozulur. Orada beklersiniz 2 gün çok basit bir şey için. Burada dediğimiz gibi sıkıntılı o işler. Elinizden geliyordur. Çok basit bir şeydir. Yaparsınız hemen yolunuza devam edersiniz.
Aynen.
Hem 2 gün para kaybınız olmaz. Hem vakit kaybınız olmaz. Kalacağınız yerlerde sıkıntılı olabiliyor. Ben bu hafta kaldığımda polisi geldi. Hepsi geldi yani. Ama elimden gelmiyordu yani. Gelecek bir şey yoktu. O yüzden mecbur bekledim. Ama gelseydi o sırada 2-3 saatte olsa her şeyi denerdim yani. Kurtulmak için. Dediğin gibi abi mesela daha önce başıma geldi o intercooler hava şeyi.
Evet.
Ben onun yedekte olmasını gerektiğini bilmiyordum. Ama başıma geldi. Dolabı açtım. Yedekte bir tane varmış.
Şansına eskisi varmış.
Şansıma.
<laughs> Büyük şans.
Evet, o beni kurtardı mesela.
İnan o hortumu bulamazdım burada.
Değil mi?
Vallahi bulamazdım.
Beklerdik.
Mümkün değil bulamazdım. Yani zordu yani. Küçücük bir hortum.
Senin arabada oluyor mu hep? Yedeği.
Yok canım öyle yedek nerede var? Arabanın bütün yedek aksamlarını bulamazsın.
Ha. Ben onun yedeğini aldım ama yine koydum. Ne olur ne olmaz.
İyi vallahi iyi bulmuşsun.
O herhalde sık patlayabilen bir şey galiba. Değil mi?
Yok çok sık patlamaz yok.
Hmm.
Onlar öyle sık sık patlayan bir malzeme değil. Demek ki onun artık bir ömrü gitmiş. Araba kaç binde senin?
Bitmiş.
800 binde mi? O civarlardadır muhtemelen.
950 1 milyon arası.
Yani artık onun ömrü gitmiş. Onun üstündeki parça muhtemelen orijinal de değildir aslında da.
Hı hı.
Değişmiştir o da. Ama dediğim gibi o patlama riski var da onun tabii ki bu sene mi patlar, bir dahaki sene mi patlar? Çünkü arabanın bin bir çeşit parçası var.
Doğru.
Bak ben öyle bir Kazakistan'da kaldım. Neyden kaldım biliyor musun? Volvo'yla. Araba kep kırdı, kep. Kep dediğimiz bu enjektörün üstündeki takozlardır.
Hı.
Aslında takoz deriz. Eski dilde takoz derler.
Hı.
Böyle çatallıdır.
İşin Allah'ın hikmeti o araba efendime söyleyeyim daha önce kötü mazottan dolayı gene bir kep kırmış. Eskileri vardı orada. Bak kim nerede yani bir arabanın üstünde binlerce parça var. Şansıma kep denk geldi. Üst kapağı söktüm, kapakları söktüm, kepi değiştirdim, devam ettim.
Eskisi duruyor. Ha. Yoksa işin zor.
Yoksa o kepi nereden bulacaksın? Kazakistan'da Volvo'nun ne işi var?
Doğru.
Mümkün değil yani.
10 gün mü beklerdin artık? 15.
Bir ay yatan olur. Bir ay yatardın en az.
Sefillik zor olurdu yani.
Yani bir de kep numaralı biliyorsun yani. Onlar da bir değişiktir yani. Çünkü her kep de olmuyor yani.
Yani dostlar buradan anladığımız biraz da şansınız olacak.
Şans, şans tabii.
Aynen kısmetiniz olacak. Kalacağınız varsa da her türlü kalırsınız. Ersun abinin dediği gibi binlerce parçadan hepsini yanınızda bulunduramazsınız zaten.
Ya kalma. Motorun sesi değişik gelir, bir şey olur. Frenlemede bir sistemde bir sıkıntı olur. Zaten çoğu şeyi artık yeni arabalar ekranda gösteriyor.
Evet.
Bunları ne yapacaksın? İhmal etmeyeceksin. Bunlara göstereceksin.
Yürüyor deyip devam etmeyeceksin yani.
Hemen ben yürüyor diye devam edip de efendime söyleyeyim bu yolu bitireyim demeyeceksin. Önce arızanın üzerine gideceksin. O eşeğini sağlam kazığa bağlayıp öyle devam edeceksin. Öbür türlü olmaz.
Çok doğru. Yani acele işte para kazanayım, günüm kaybediyor falan değil. Bunun sonuçları çok ağır olur arkadaşlar.
Aynen aynen.
Biz şimdi yolda kalmaktan bahsediyoruz ama bu işin hapse kadar girersiniz yani.
Tabii. Tabii. Mesela lastiklerin iyi olması lazım. Özellikle ön lastiklerin. Mesela benim şunu tavsiye ederim. Bu işe yeni başlayacak olan arkadaşlara. Ön lastiklerinizi her 15 günde bir en az en az haftalık yaparsanız daha iyidir. Her 15 günde bir ön lastiklerinizi kontrol edin. Yanaklarından, iç yanaklarından bir darbe almış mı, bir şey almış mı ya da bir yerde bir baloncuk yapmış mı? Çünkü ön lastik hayattır. Fren, bak fren nasıl bir hayatsa lastikler de bir hayattır. Çok dikkat etmek lazım özellikle ön lastiklere.
Fren şüpheliyse hiçbir şekilde yola çıkmayacağız yani.
Tabii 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 tabii. Tabii. Çünkü bu araçta mesela 35 sene içeride yatan bir arkadaşım var. Halen bak cezaevinde o çocuk. Niye? Duyarsız bir firma tarafından çocuğa araba verildi. Dorsede fren yoktu. Gitti Sabuncubeli'nde 5 kişinin ölümüne sebep oldu. Bu işin cezası çok büyüktür. Ama bu işi dediğim gibi uyuz yaparsan, sakin yaparsan, bilinçli yaparsan sıkıntısı da yoktur.
Aynen. Yani freninde problem var, yapamam. Ben bunu başaramam. Bir de öyle durumlar var yani başarıyorsun, başaramıyorsun. Öyle bir durum değil yani bu. Bir şeyin kazananı olmuyor arkadaşlar.
Değil, değil, değil.
Sonuçta sadece ya kaybediyorsun ya kaybetmiyorsun. Bir şey kazandığın yok.
Çünkü rampa aşağı indiğin zaman zaten frene 3-4 kereden fazla bastığın zaman uzun uzun zaten balatalar ısınmaya başlıyor.
Isınıyor.
Bu sefer de ne oluyor abicim? Ayağın altında fren kalmıyor. Yani inerken de efendime söyleyeyim dikkat etmek lazım.
O arkadaşın nerede şu an? İzmir'de mi?
Manisa cezaevinde.
Cezaevinde. Manisa cezaevinde.
Manisa cezaevinde tabii.
37 yıl mı dedi?
35 yıl oldu çocuk.
35 yıl.
Tabii. Tabii.
Bu arada arkadaşlar
Ve o firma da kapandı yani. O ölümden sonra tabii.
ha, firmayı da bitirdi yani o kaza.
Firma da kapandı gitti.
Ya bak bir de böyle bir sonucu da var.
Tabii.
Şimdi bizden biri de hazır, ona da arada değinelim. Süleyman arkadaşımıza şeyden, ona da bir geçmiş olsun diyelim buradan.
Tabii büyük geçmiş olsun. Allah onun çoluğuna çocuğuna bağışlasın.
Bir olay yaşandı. Burada Münih'te mi yaşadı? Daha 4 gün önce falan herhalde değil mi? 4-5 gün önce.
Yani bir 4-5 gün önce yaşandı. Yani Allah kimsenin başına vermesin. Allah yardımcısı olsun. Hani durumu biraz kritikmiş diye duyduk.
Evet.
İnşallah
Evet, yoğun bakımdaymış. Olaydan da bahsedelim. Hani çok kısa duyduğumuz kadar. Ben Alman gazetesinden gördüm. Burada yaşanıyor. Aracın içinde tüp patlıyor.
tüp patlama değil de zannedersem o şöyle bir şey olmuş galiba.
Alev mi alıyor?
Bizim şeyin o buradaki ustanın gidip gördüğü kadarıyla zannedersem herhalde tüpün üstünde nargile şeyi yakmış, bir şeyler olmuş galiba. Nargile içiyor ya arkadaş. İşte uyuyakalmış herhalde. Nargile közü mü düşmüş ya da efendime söyleyeyim hani o da tam bilmiyor. Şimdi ne desek yalan olur ama ne olursa olsun, ne olursa olsun tabii ki arabanın içinde biz de mesela tüpü koyuyoruz, çayımızı yapıyoruz yeri geliyor.
Evet. Kimse görmediği için.
Böyle yağlı yiyecekler falan değil de hani bugün bir kettle bile, araba kettle'ı dahi efendime söyleyeyim arabanın yanmasına sebep olabiliyor.
Evet.
Bir kettle normal.
Çok hızlı yangın çıkarıyor.
Hızlı yangın çıkartıyor. Ama ne yapacağız? Biz burada efendime söyleyeyim havalar soğuk oluyor tabii. Hepimiz bunu yapıyoruz. Çok dikkatli olmak lazım. Mesela alkol alırsın hafta sonu. Ne bileyim oturursun arabanda. Kültablanda bir sigarayı unutursun. O sigara kalkar bir orada evrak arasına düşer. Bir yangın çıkartır, sızar kalırsın. Bunlar çok önemli şeyler. Çok dikkat etmek lazım.
Çok yanıkları, çok fazla yanıkları varmış. Şu an herhalde uyutuyorlar.
Evet, evet. Tek başına asla, bak ben o arkadaş alkol alıyor falan demiyorum. Yani tek başına asla arabada alkol almayacaksın. Bir iki kişi yanında olsun icabında. Yahut da yakınında olsun. Yani bunlar çok önemli şeyler.
Evet. Tüp olayından da ben soğudum. Arabanın içinde
Ya arabanın içinde tüp olayını alırsın koyarsın. Bir çay yaparsın kendine, bir kahve yaparsın.
camını aralayıp.
Yani dışarı çok soğuktur mesela. Yağlı yemek yaparsın zaten arabanın içi kokar.
Yok, evet, olmaması lazım.
Ne yaparsın? Yumurta haşlarsın sabah kahvaltısında. Bir çayını demlersin. Ondan sonra tüple işin bittikten sonra tüpünü tekrar dorse dolabına koyarsın. Çok o da soğuklarda ama. Çok aşırı soğuklarda bunu yaparsın. Ama dediğim gibi en önemli, en sağlıklısı yapmamak daha iyidir. Ama bir de şöyle bir şey var. Mesela alkollüsündür, bir şeysindir. O zaman önce tedbirini o tüpü müpü arabadan götür dorse dolabına koy ki Gaz kaçırabilir, gece seni öldürebilir. Çok öyle arkadaşlarımız rahmetli oldu.
Kaçaktan da ölen çok olmuş değil mi?
Tabii tabii her şey olur. Yani Allah muhafaza.
Kabine doluyor. Allah korusun. Buradan ailesine sabır.
Yani şimdi Allah abi, amin amin.
Kendisine de çok geçmiş olsun diyoruz. En kısa zamanda inşallah toparlar.
Amin. Toparlar inşallah.
Üzüldük hepimiz yani.
Olabilir. Yani ben de yakıyordum bir kere öyle.
Ha.
Ağzımda sigarayla yatakta yatıyorum. Kül tablasına koydum biliyorum yanına böyle. Sen kül tabla düş abi, aşağıda orada kağıtlar matlar, bir baktım arabanın içi koku duman.
Tutuşmaya başladı.
Tutuşmaya başladı. Hafif de yaktım yani. Ama ne yaptım? Hemen orada havluyu çektim, üstünü örttüm, bitirdim.
Derin uyuyor olsan.
Tabii derin yani ben alkollü değilim, bir şey değilim. Ona rağmen olabiliyor. Çünkü orası senin var ya yaşam alanın ya.
Evet.
Bir de dar bir yer. İster istemez her şeyi elinin altında olsun istiyorsun yani.
Tabii doğru.
Onun için tedbirde fayda var yani.
Tehlikeli arkadaşlar. Bazı şeyler işte bu eksilerini hemen konuşmayı çok istiyorum. Hani öyle değerlendirin. Her işin riskleri var. Ama bu işin de böyle riskleri var yani. 2 metrekarelik alanda her şeyi sığdırmaya çalışıyorsunuz. Bazen onlar size zarar veriyor sığdırdığınız şeyler.
Tabii, tabii.
Yani özet olarak şöyle abi, konuyu toparlayalım. Yeni başlayan arkadaşlara, başlamak isteyenlere. Genelde en çok bunu soruyorlar. Benim videolarım da bunun üzerine gidiyor. Bu iş yapılır mı? Senin fikrin.
Şimdi bu iş yapılır mı? Bu iş doğru firmalarda yapılır.
Hı hı.
Yani bir firmada eğer ki kendin işi bilmiyorsan, bak kendin işi bilmiyorsan sana işi öğretecek firma daha sağlıklıdır. Anlatabiliyor muyum? Bir de bu işi yapmak sabır ister. Her şeyden önce sabır ister. Efendime söyleyeyim, şerit saymayacaksın. Anlatabiliyor muyum? Etrafına bakacaksın. Her zaman ben biliyorum demeyeceksin. Ben bile bak bu yaşımda daha çoğu şeyi bilmiyorum. Hep öğrenme çabasında olacaksın ki ne? Bu işte ömrün uzun olsun.
Usta şoför olduğun zaman dediğin zaman ömrünü kısaltıyor.
Bu işin en iyi ustası mezarda.
Aynen öyle.
Anlatabiliyor muyum? Yani bizim eski deyişlerimize göre en iyi ustası mezarda. Niye? En iyi usta artık öğreneceği bir şey kalmadığı için, anlatabiliyor muyum? Kendini <laughs> emniyeti elden bırakıyor.
Emniyeti elden bırakıyor, ölüyor gidiyor.
Ha, onun için emniyeti elden bırakmayacaksın.
Doğru.
Her zaman birilerinden bir şey öğreneceksin. Kimse anasının karnından meslektaş ya da efendime söyleyeyim şu bu doğmuyor.
Çok doğru.
Ha. Ya,
Biraz da işte en zor kısmı da hasret. Onu her zaman göz önünde bulundurun. Evinize yakın da çalışsınız ama hayatınızda belli dönemler olur.
tabii benim
İşte kredileriniz olur, bir şeyler olur.
tabii
Evden uzaklaşmanız gerekir. Bu tarz şeylere de hani ben asla yurt dışı çalışmayacağım diye girmeyin işe. Bir gün çalışırsam yapabilir miyim diye onu da kenarda düşünün. Çünkü maddi ihtiyaçlar değişebiliyor.
tabii tabii.
Meslek değiştirmeyip çalışacağınız yeri değiştiriyorsunuz, alanı. Ha, bu bir avantaj yapabilene. Çünkü hayatının gidişatına göre evden uzaklaşıyor veya yakınlaşıyor. Bir ev borcu vardır, uzaklaşıyor. Bittiği zaman yakın çalışmayı seçiyor. Öyle güzellikleri de var yani. Hep uzakta olmanız da gerekmiyor.
Aynen.
Ersun abi güzel bir sohbet oldu.
Eyvallah.
İnşallah başka videolarda da anılarını da dinleriz.
İnşallah. Daha şey yaparız.
Geçen gün ben dinledim, çok güzel. Keyifliydi yani. Çok şaşırtıcı hikayeleri de vardı. Başka videoda denk geliriz artık. Bu bizim tanışma videomuz oldu.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.